Gaziantep'te bir şahıs evde yaşanan tartışma sonrası boşanma aşamasındaki eşini öldürdükten sonra üç çocuğu ve evde bulunan komşusunu yaraladı. Cinnet getiren şahıs daha sonrasında ise cami avlusunda kafasına sıkarak intihar etti. Olay gece geç saatlerde Şahinbey ilçesi Kanalıcı mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre Ali Yavuz isimli şahısla boşanma aşamasındaki eşi Medine Yavuz arasında tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma kavgaya dönüştü. Kavga sırasında cinnet getiren Ali Yavuz eline aldığı pompalı tüfekle eşini öldürdükten sonra çocukları Berfin, Ahmet ve İsa Yavuz'la evde bulunan komşuları Zeynep Toz'u yaraladı. Öfkesine hakim olamayan şahıs daha sonrasında evin yakınında bulunan Kanalıcı Camii avlusunda kafasına sıkarak intihar etti. Yaşanan olayın ardından olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Berfin, İsa, Ahmet Yavuz'la Zeynep Toz'u olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla çeşitli hastanelere kaldırdı. Yaralılardan Zeynep Toz'la İsa ve Ahmet Yavuz'un durumlarının kritik olduğu öğrenildi. Olayda hayatını kaybeden Medine Yavuz'la saldırgan koca Ali Yavuz'un cansız bedenleri ise Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Cenazelerin adli tıpta yapılacak işlemlerin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edileceği öğrenildi. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldığı öğrenildi.